Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimiz Fen Bilimleri dersi. Konumuz ise sesin maddeyle etkileşimi. Evet gençler, ilk olarak sizlere sesin maddeyle etkileşiminden kısaca bahsetmek istiyorum. Ee, daha doğrusu önce bir geçmiş, geçen derslerimizi kısaca bir tekrar edelim isterseniz. Ne demiştik gençler sesle alakalı? Ses bir enerjidir demiştik. Ee, bunu ise en güzel gösteren örneklerden bir tanesi neydi? Ee, çığ düşmesiydi değil mi? Ee, bunun dışında ses demiştik, yayılmak için maddeye ihtiyaç duyar. Katı, sıvı, gaz fark etmez. Ortamda herhangi bir maddenin varlığına ne yapar ses? İhtiyaç duyar demiştik arkadaşlar. Bunun dışında ses bir titreşimdir demiştik. Titreşerek ne yapardı? İlerlerdi. Dalgalar halinde ilerlerdi arkadaşlar. Ses en hızlı katılarda, daha sonra sıvılarda ve en yavaş gazlarda demiştik. Bütün bunları arkadaşlar önceki derslerimizde ne yapmıştık? Bahsetmiştik. Bugünkü dersimizde ise sesin maddeyle etkileşiminden kısaca ne yapacağız? Bahsedeceğiz. Ses bir maddeyle karşılaşırsa arkadaşlar üç şey karşı, üç şey olabilir. İlk olarak ses maddenin içinden geçebilir. Yani karşı tarafa iletilebilir. Buna en güzel örnek nedir arkadaşlar? Bir odada konuşurken yan taraftaki kişinin bizi duyması sesin karşı tarafa iletildiğini gösterir. Peki başka? Maddeye çarpıp yön değiştirerek aynı ortamda kalabilir. Buna sesin yansıması diyoruz arkadaşlar. Yani bulunduğum ortamda ses bir engele çarpıp tekrar geri dönüyorsa sesin yansıması diyeceğiz. Üçüncü olarak da ses madde tarafından emilirse, yani madde içerisinde yutulursa arkadaşlar ne yansıyacak ne karşı tarafa geçecek. Madde içerisinde, engel içerisinde kalırsa buna da sesin soğurulması diyeceğiz. Aşağıdaki görselden isterseniz kısaca şöyle bir bakalım. Arkadaşlar bakın burada gelen bir ses dalgası var. Yeşille çizdiğim bakın geliyor. Ve bir duvarımız var, yani engelimiz var. Engele çarpınca arkadaşlar bir. Ne yapabilir? Tekrar aynı ortama geri dönebilir. Bakın turuncuyla çizdiklerim, yani yansıyan ses dalgaları. İkinci olarak ne yapabilir? Ses madde içerisinde soğurulabilir. Soğurulan ses dalgaları. Bir diğer ihtimal ise ne yapabilir? Karşı tarafa bakın, diğer ortama iletilebilir. Evet gençler. Sesin yansımasıyla devam etmek istiyorum arkadaşlar. Ses sert bir engele çarpıp aynı ortam etrafında, yani aynı ortam tarafında yön değiştiriyorsa buna sesin yansıması diyoruz. Bakın burada bir hoparlörümüz var. Hoparlörden çıkan siyah ses dalgaları mavi engele çarpıyor ve engele çarptıktan sonra geri mi dönüyor arkadaşlar? Buna ne diyoruz? Sesin yansıması. Yani ses arkadaşlar ne yapıyormuş? Sert bir engele çarptığında aynı ortamı, aynı ortamda kalıyorsa buna sesin yansıması diyormuşuz. Bir de arkadaşlar yankı var değil mi? Boş bir odada Ya da böyle dağlık bir ormanda, dağlık bir yerde bağırdığımızda, boş bir arazide bağırdığımızda e, kısa bir zaman sonra kendi sesimizi duyarız değil mi? Buna da aslında ne diyoruz? Sesin yankısı diyoruz. Yani sesin bir engele çarpıp gittiği yoldan geri dönmesine sesin yankısı denir. Bakın buradaki öğrencimiz ya da çocuğumuz bağırıyor. Bağırınca ses gidiyor ve şu engele ne yapıyor? Çarpıyor. Çarpıp tekrar çocuğa geri geliyor. Buna ne diyoruz? Sesin yansıması. Ve kendi sesini tekrar duyduğu için ses yankısı diyebiliriz arkadaşlar. Evet, sesin yansıması aslında son derece önemli bir konu. Şöyle ki teknolojide ve günlük hayatta aslında hayatımızı epey kolaylaştıran bir şey arkadaşlar sesin yansıması. Mesela gemilerdeki sonar sistemlerinde bu teknoloji kullanılıyor. Nasıl ki diyelim ki deniz altında bir madde arıyoruz, bir şey arıyoruz ya da herhangi bir cisim arıyoruz. Ee, ne yapıyoruz gençler? Biz ses dalgaları gönderiyoruz sesin, e, denizin altına ve oradan işte atıyorum bin metre derinliğe kadar inip tekrar işte belirli bir süre sonra bize geri geliyorsa ne yapıyoruz? İşte bin metre derinlikte bir madde olduğunu keşfedebiliyoruz. Ya da hastanelerdeki ultrason cihazlarında da aynı şekilde arkadaşlar. Ultrason cihazlarında da bizim işte vücudumuzda, rahmimizde herhangi bir problem var mı? Ya da e, herhangi bir sıkıntı var mı? Rutin kontrollerde yine sesin yansıması kullanılıyor. Polis arabalarındaki radarlarda yine aynı şekilde arkadaşlar ses e, sistemi gönderiliyor. Ses dalgalarının yansımasına göre yine e, bu şekilde ne yapılıyor? Kontrol ediliyor. Maden aramada yine arkadaşlar yerin altına ya da nerede aranıyorsa ses dalgaları gönderiliyor ve belirli bir süre sonra ses dalgalarının gelme e, süresine ve mesafesine bakarak arkadaşlar ne yapıyoruz? Madenin ne kadar derinlikte olduğunu ya da nerede olduğunu ne yapıyoruz? Anlıyoruz. Böbrek taşlarını bulup parçalamada da aslında bu teknoloji ne yapılıyor arkadaşlar? Kullanılıyor. Şöyle ki e, böbreklerimize yine ses dalgaları gönderiliyor. Tabii ki bu bizim duyamayacağımız kadar yüksek bir frekansta oluyor parçalaması için. Gönderilen ses taşa çarpıp tekrar geri geldiğinde enerjisiyle, çünkü biliyorsunuz ses bir enerjiydi, taşı kırabiliyor ya da yerini tespit etmemizi sağlayabiliyor. Deprem fay hatlarını incelemede de yine aynı şekilde arkadaşlar biz işte atıyorum bilmem kaç kilometre aşağıda ya da işte kaç metre ise bilemeyeceğim. Ee, aşağıda arkadaşlar bir fay hattı var ya da bir kırık bir şey var. Bunun nerede olduğunu aşağıya kadar kazıp öğrenmemiz mümkün değil. Bu hem çok da e, güven, güvenilir ya da güvenli bir durum değil. Dolayısıyla ne yapılıyor arkadaşlar bu tarz sistemlerde? Yine ses dalgaları gönderilerek sesin yansımasından faydalanılıyor. Sadece teknolojide değil, bazı canlılar avlanırken ya da hayatta kalırken de yine sesin yansımasını ne yaparlar? Bolca kullanırlar.
Şöyle ki arkadaşlar, e, mesela yarasa ve yunus sesin yansımasını çok fazla kullanır. Hem yönünü bulmak için e, karanlıkta arkadaşlar, hem yönünü bulmak için hem de avlanmak için ses çıkarırlar. Gönderdikleri sesin işte nereden yansılıyorsa, atıyorum sağ taraftan bir yansıma oluyorsa demek ki sağ tarafta bir engel var. Sağa doğru ilerlerse oradaki engele çarpacak, yaralanacak. Ya da bir av arıyor diyelim ki, e, o şekilde ne yapıyor? E, çarptığında avının nerede olduğunu rahatlıkla tespit edebiliyor arkadaşlar. Evet gençler, sesin yankısı ya da ses yansıması ile alakalı biraz matematiksel konulara girmek istiyorum. Şöyle ki buradaki bir öğrencimiz var, Ali. Engele doğru ne yapıyor? Bağırıyor. Arada bir mesafe var. Sesin belirli bir hızı var. Bakın ses morla çizdiğim gidiyor engele ve maviyle çizdiğim Ali'ye tekrar geliyor. Ali bağırdığında sesi engele çarpıyor ve tekrar kulağına geliyor. Yani sesini tekrar duyuyor. Bu Ali'nin sesinin yankısı arkadaşlar. Burada arkadaşlar yol dediğimiz şey aradaki mesafe, bunu x ile göstereceğiz. Birimi metre. Sürat dediğimiz sesin hızı, havadaki hızı v ile gösterilecek. Birimi metre bölü saniye olacak arkadaşlar. Zaman ise geçen süre t ile gösterilecek. Birimi saniye. Yani x eşittir v çarpı t. Yol eşittir sürat çarpı zaman e, formülünden biz Ali'nin ne kadar mesafeden e, sesini duyduğunu ya da ne kadar zamanda duyduğunu ne yapacağız? Matematiksel işlemle bulmaya çalışacağız. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken arkadaşlar, bakın burada ses e, aynı yolu iki defa alıyor. bir, iki. Sorularda buna ne yapmalıyız? E, dikkat etmeliyiz. Evet gençler, iki tane soruyla devam etmek istiyorum. Ee, ilk olarak Fatma diye bir öğrencimiz var. Fatma dağa doğru ne yapıyor? Bağırıyor. Fatma ile dağın arasındaki e, mesafe altı yüz seksen metre. Fatma bağırdıktan kaç saniye sonra sesini tekrar duyar demiş. Tabii ki bize bunu, e, bu problemi çözmemiz için ne yapması gerekiyor? Sesin havadaki süratini vermesi gerekiyor arkadaşlar. Hemen basit bir şekilde ne yapalım? Cevaplayalım. Biz az önce ne demiştik? Sesimiz aynı yolu iki defa alır. Yani bir ses daha gitti ve dağdan tekrar ne yapacak? Bize doğru gelecek. Yani aynı yolu iki defa mı alıyor? altı yüz seksen çarpı iki dersek bin üç yüz altmış metrelik bir yolumuz mu var arkadaşlar? Değil mi? Peki bu bin üç yüz altmış metrelik yolu e, ne kadar, nasıl bir hızla alıyor? üç yüz kırk metre bölü saniye değil mi? üç yüz kırk diyorum. Tabii ki bunu x eşittir v çarpı t formülünden yapıyorum arkadaşlar. X yani aldığımız yol iki defa gittiği için altı yüz seksen çarpı ikiden bin üç yüz altmış, hızımız üç yüz kırk çarpı t dediğimde buradan matematiksel işlem yaptığınızda dört saniye olarak cevabı Denizli ne yapacaksınız? Bulacaksınız arkadaşlar.
Evet, ikinci sorumuza bakacak olursak aşağıdakilerden hangisi sesin yankısı ile ilgili teknolojiden yararlanarak yapılmış bir cihaz değildir? Radar, evet ne demiştik? Gemiler yerin altında bir madde ararlarken, e, pardon gemiler diyorum, e, işte hız radarları vardı biliyorsunuz. Polis arabalarının işte radar sistemlerinde kullanılıyor demiştik. E, sonar, sonar cihazı da biliyorsunuz arkadaşlar. Ne demiştik sonar cihazı da? E, gemilerin işte belirli bir mesafedeki e, cisimleri bulmaları için kullandıkları. Periskop, periskop ışıkla alakalı bir şey arkadaşlar. Işığın yansıması. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacak. Denizli'de ise ultrason cihazı demiş. Ultrason cihazını arkadaşlar konuşmuştuk. O da yine bir ses teknolojisi kullanılan alandı. Evet gençler, sesin yansıması bu şekilde. Bir de sesin soğurulmasından bahsetmek istiyorum. Ne demiştik? Ses bir engelle karşılaştığında engelin içinden geçmiyor ve engelden yansımıyorsa ses engel tarafından emiliyor demektir. Buna sesin soğurulması diyoruz. Yani ses arkadaşlar yumuşak ve boşluklu malzemelerde kullanılıp e, sesin karşı tarafa geçmesi engelleniyorsa buna sesin neyi diyoruz? Soğurulması diyoruz. Sert ve gözeneksiz yüzeylerde, yani cam, metal gibi yüzeylerde yansıma fazla, sesin yansıması fazla, soğurulması azken yumuşak ve gözenekli yüzeylerde, yani nedir bu? E, bir karton olabilir, bir e, sünger olabilir. Bu tarz yüzeylerde ise sesin yansıması daha az, soğurulması ise daha fazla diyoruz arkadaşlar. Radar, sonar ve hayvanların avlanma durumlarında sesin yansımasının yanı sıra sesin soğurulması olayının da kullanıldığını ne yapmıyoruz arkadaşlar? Unutmuyoruz. Evet gençler, konumuzun tamamı bu kadar değil ama bugünkü dersimiz şimdilik yeterli. Sesin yansıması ve soğurulması bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.